Herkese selamlar arkadaşlar. Yakın dönemde uzun zamandır deneyimlediğim bir ürünü size aktaracağım arkadaşlar. Bende 3 tane rengi var. New Well'in yeni çıkarmış olduğu 3 in 1 ürünü. 3 in 1 ne demek arkadaşlar? Hem ruj olarak hem allık olarak hem de göz farı olarak kullanabileceğiniz bir ürün yelpazesi. 3 rengine de bayıldım arkadaşlar. Özellikle ben Candy'yi tercih ediyorum. Çünkü kendime en çok onu yakın görüyorum. İsterseniz böyle dudağınıza sürebilirsiniz. Işıl ışıl. İsterseniz böyle yanağınıza sürüp allık olarak da kullanabilirsiniz. Veya hayır ben bunu da düşünmüyorum, göz farı olarak düşünüyorum da derseniz şu şekilde bakın, iyice yakına doğru geleyim. Yaptığınızda o kadar güzel ve ışıl ışıl görünüyor ki arkadaşlar. Sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Linki bırakacağım zaten. Herhangi bir şey olursa o linkten de inceleme fırsatınız olabilir arkadaşlar. Tek üründe 3 tane hizmet veriyorlar New Well markası. Bence bir deneyimleyin derim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.